Yapmayın rızkını alan siktirsin gitsin Kanka yarın da oyun var sen bilirsin Şekil seçmece. Üçgeni seçin bak Başka ne var ki Şemsiye anlarsın ya İyi o zaman oyunu da öğrendik kafalar rahat Neredesin lan sen adayı mı arıyorsun yine Evet Gel seni komiser bekliyor onu da anlatırsın Konserim çok yaklaştım. Hissediyorum. O adayı bulmamız lazım. Tankut, binde kornişon turşularda indirim var mı biliyor musun? Amirim lütfen insanları kurtarabiliriz. Bakın Squid Game başladı. Eğer durduramazsak Bedirhan Squid Game'de... Bedirhan'a da lan sikerim. Yetti lan sikürt sikürt. Berkcan Güven senin kadar sikürtlemedi amına koyayım. Doğrusu sikürt ama... Kovşun Allah aşkına tazminatını ver gönder gözün görmesin. Sevgili dostlarım tekrar merhaba. Şimdi beşer kişilik takımlar oluşturuyorsunuz. Bu oyun biraz değişik, aşama aşama zamanında geçip finale gelemeyen grup elenir. Elenmek, yani kafanıza sıkacağız, hadi bakalım. He son olarak, lütfen size üçgeni seçin diye mesaj atanlara itibar etmeyin. Enniyet müdürlüğü. <laughs> Üçgenli oyunu koymadık, nasıl kötü oldular Nuran gördün mü? Bedirhan, üçgen nerede oğlum burada? Bu oyun o oyun değil galiba. Galibası mı kaldı lan Dömbö? Vallahi sıçtı, Bedirhan, götünü üç, asmışmış üçgen kraker girsin amına Beyler şimdi oyunları duydunuz. Etap etap kim hangi oyunda iyiyse onu yapacak. Kardeşim sen hangi oyunda iyiydin? Komutanım ben lolde iyiyim. Yaraydık. Alın öleceğiz hepimiz işte mutlu musunuz? Dün size hayır abasın dedik değil mi? Bok vardı rengi CHP'ye benziyor diye oy vermediğiniz gerizekalılar. 4 Dört saat sonra. Vallahi sonra biz kaldık. Hadi bakalım kazanırız inş. Sonuçta Bedirhan bizim ekipte. Balını siktiğim ölmüyor nasıl olsa. Sikuit! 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 Hadi kız tekte. Aha vallahi başardım. Helal lan Döndü yeminle. Bakın şimdi şeytan taşlar gibi vuruyorum. <laughs> Oley be! Yürün yürün! Hadi lolcu sen yaparsın. <laughs> Rıza abi daha zamanımız var. Topacı yavaş yavaşlar. hadi. Atıyorum. Bismillah! Olmadı. Olsun olsun daha zaman var. Hadi bir daha Rıza yaparsın abi. Bismillah! Mecidiye köye attı amınavım. Rıza abi, bismillah demesen mi acaba? Müslüman olmadığın için ters orantı yapıyor olabilir çünkü. Son anda yırttık ha. Kakam gelmişti, yoksa tekte atardım topacı. Olsun, balak geçtik bir şekilde. Elin ayarını siktiğim Rıza abi, değil mi? Evet, her güzel şey gibi bir yarışma daha sona erdi. Dolayısıyla kişi başı 80 milyon volt alacaksınız. Ne oldu, iyi misin sen? İyiyim iyiyim, osurdum da elbisenin içine doldu hep. Dolaşım oluyor ya, çıkar şimdi dışarı. Neyse, oylayın hadi, tamam mı, devam mı? Gözüm yandamına koy. Arkadaşlar, artık çıkıyoruz. Bak lütfen ona göre oy verin. Çıkıyoruz oy vereceğiz değil mi Galip abi? Hı tabii tabii, çıkıyoruz canım. Ya havle vela kuvvete inna binna arkadaşım... ...her seçim sonrası çıldıran seküler kadı köylü yaptınız beni burada be! Lan niye devam diyorsunuz, niye? Galip abi, gel ya otur bizle. Evete bastın diye niye ayrı duruyor? Yo yo, böyle iyi ya. Gel abi gel, sana yavşak demeyeceğiz ya. Çünkü yavşaklığın da bir duruşu var yani. Seninki resmen kevaşelik İhale mi verdiler Allah sana Squid'den? Beyler vallahi bir oyun daha oynayak. benim krediyi kapatacağım. O nasıl krediymiş be? Galip sen bankadan kredi çekmemişsin, bankayı sikmişsin. Kaptan o adayı bu sefer bulacağız. Hayırlısı be Osman'ım. Arkadaşlar, New Day New Game. Ne dedik? Bu bir etkinlik değil. Bu bir format değil. Bu bir konser hiç değil. Konser g**tünüzde bari çünkü. Bu bizim hayalimiz. Tabi gerçekleri siz yaşıyorsunuz ama. Evet, oyun çok kolay. Şarkı çalacak, finalde bir sayı söylenecek. O sayı kadarınız odalardan birine girecek. Dışarıda kalanlar için çok güzel bir sela indirdim YouTube'dan. O çalacak. Son olarak, atlı karıncalara dokunmayın. Susunlar, sikerim belanı. Hadi. Kıskanıyorum, kıskanıyorum Henüz üç yaşında bir kardeşim Üç yaşında oğlum çabuk. Ne diyorsun lan? Ay 10 kişi olun işte hadi. Şaman abla yürü yürü yürü. Girin şuraya girin girin. Sayemde hayatta kaldınız. Bana dua ediniz yatınız kalkınız. Tövbe estağfurullah. Şamanım ben. Çok yaşa abla tamam. Aynı anadan mı doğdu? bak Allah'ım kaç defa daha döneceğiz Peki, acaba? Ağaçlar çalsa daha iyi vallahi. Kaç diyecek acaba? İki. Nerede biliyorum? musun? Kapıları saydı. İki! Gir gir gir! Ezmeyin birbirimizi bir, bir, ama artık. Metro bize zorla binen dayılar gibi oldum amına koyayım. Anam sen kimsin? Önce ben girdim bana ne? Dur ben bunu öldüreceğim İki kişi olacağız galiba. Büyük adam mı Yok hey bela amına koyayım. Kanka seni çok ucursun. Give me the microphone first ya. Canlarım bu oyunda da görüyorum ki hala en şerefsizleriniz hayatta. Helal olsun vallahi ne diyeyim. Evet kasada biriken kişi başı para 356 milyon won. Yani şu anki kurla 8 milyon 504 bin TL. Hala anlayamayanlarınız için Kadıköy'den iki artı bir ev bile alamazsınız amına koy. Neyse oylamaya geçiyoruz. Hadi bakalım. Abi dört kişi bizim tarafa geçse eve gidiyoruz ya. Oğlum bak Tayyip'e bas geç tamam mı macera araba. Kalp hapı, kalp hapı. Dönüyoruz Hemen Ananı satayım, hadi bakalım. Evet gerizekalılar, durun berabere. Biz bunu halk arasında hem sikim olsun hem donuma de değmesin diyoruz. Yarın tekrar oylama yapacağız. İyice düşünün, ölün. Ay taşının. İyi geceler, hadi. Yarın o çokluğuyla çıkarız bence, değil mi Bedirhan? Hı? Yani kakamız geliyor mesela... ...onu bile özgürce yapamıyoruz. Arkadaş doğru söylüyor. Kaka önemli. Ama onlardan birilerini ikna etmemiz lazım. Beyler bayanlar, lütfen yarın hayır deyin. Alüminyum folyoda yemek yiyoruz. Rezillik yemin ediyorum ya. Çocuğum doğru söylüyor. Hayır deyin evladım yarın hepiniz. Bana evladım diyor amına koyayım. Karıya bak ya. Teyzeyle düzgün konuş lan. Konuşmazsak ne olur lan dümbük. Oğlum bak adamı çıldırtmayın yakuzayım ben. Japon musun lan sen Allah'ın Korelisi? Ben de Çabi'nin dayı oğluyum amına koyayım. Eve gitmemiz lazım eve. Bağırmayın lan. Da Kabilen Kabilen ya? o bak, düzgün ya. konuşun. Evet canlarım. Birbirinize girdiğiniz için. 417, 21, 56, 211... amına koyayım tek tek saymayacağım. Birazınız öldü işte. Şu köşedeki çocukla da ilgilenin bak. Psikolojisi bozuk gece birinizi kesmesin. 45. Kırk altı. Şaman karı kırk Oğlum üç kişi ölmüş bizden. Kırk altı, kırk yedi, İki kişimiz ölmüş. Ay biz öndeyiz galiba vallahi billahi kız. Galip ibne olmadan yatalım arkadaşlar. Daha vurdurmaya başladım. Galip de bozdu. Bence ışıklar sönünce saldıralım. Abi ne diyorsun sen deneyimlisin. Du ezan okunuyor. Allahu ekber, Allahu ekber. Arkadaşlar çok iyi bir fikrim var. Maskelilerin silahlarını ele geçirip yönetime darbe yapıyoruz. Harika fikir. Efendim sinsi köpek gibi birbirlerini öldürmeye Ay, gidiyorlar. Oyna Tuğulcum. Kesin doğrayı mideleri. Evinize gideceksiniz. Canın evamın öldürülür. Bu. Ayıp. Arkadaşlar arkadaşlar alo. Tamam yeterince plep öldü. Ayrılın. Gel lan buraya. Kodumun pembe panteri. Alın silahlarını al al al. al. Yardınız yokmuş gibi sıkın beyler kısmen yok zaten. Oğlum ne yapıyorsun beliren? Friendly fire açtı herif resmen ya. Geri çekilin beyler geri. Arkadaşlar, birlik ve beraberliğe, aynı zamanda maskelerden götürü önünüzü görmenize ihtiyacımız olduğu şu günlerde isyan bastıracağınıza inancım tam. Hadi PlayStation tuşlarım, göreyim sizi. Arkadaşlar, biz kalkışmaya gidiyoruz. Bu düzene dur duyacağız. İnşallah durur. Bizimle olmak isteyen var mı? Allah bismillah. Evet beyler, sık doğru gidelim buradan. Üçgene basın, üçgene. Beyler, L1 artı üçgene basın, tam nişan alıyoruz. Abiler, tek tek oluyoruz. Kanka siz burayı koruyun, biz gidiyoruz. Tamam keke. Amına kodumun Bedirhan'ı. Kanka ne yapıyorsun lan? Şarjörleri bitiyor da loot'a çıktım. Bedirhan ben onları arkalayacağım. Siz burada kalın tamam mı? Adamsın lan. Kanka ne yaptın? Arkaladın mı? The person you have got cannot be because he is dead. Please try again later. Koça geldik Bedirhan. Yeter lan yeter isyanına soktuklarım. Oturun oturduğunuz yerde. Aha kara çorumlu çıktı amına koyayım? Ya Bedirhan kardeş. Ne demiş atalarımız? Tedariksiz sıçmaya giden domala domala taşarar.